İsmim Rıza Yıldırım, Avrupa şampiyonuyum.
Merhaba, ben Kırkpınar Başpehlivanı Recep Kara.
Evet, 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 evet Recep Kara.
Herkese merhaba. Ben Kırkpınar Başpehlivanı Fatih Atlı.
Ben Kırkpınar Başpehlivanı Şaban Yılmaz.
Ben Başpehlivan Serhat Gökmen.
Merhabalar güreş severler. Ben Karakucak Türkiye Altın Kemerli Başpehlivanı Fatih Kambur.
on sekiz Haziran Cumartesi günü
Amasya Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Sarı himayelerinde gerçekleştirilecek
Karakucak güreşlerinde ben de varım. Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Sarı'ya
Atasporumuz güreşe desteklerinden dolayı
teşekkür eder. Bütün sevenlerimizi Amasya Er Meydanı'na bekleriz.